Oradan da buradan da buradan çık. Arzu abla. Arzu abla. Arzu abla. Gel gel.
Koyayım şu elimdekileri. O yer herhalde artık.
Gel.
Uyuyor musun? Ne yapıyorsun?
Aha, hangi uzandı mı? Gel. Gel, hoş geldiniz. Sabahlar geldiniz. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Gel.
Nasılsın Arzu abla, iyi mi?
İyiyim vallahi, iyiyim diyeyim, iyi olayım. Gel, gel, gel kızım gel. Gel, gel, gel içeri gel. Gel. He. Oh, gel kızım gel.
Bunlar buradan mı? Bunlar?
Dursun ya.
Gel vallahi kızım, ne yapayım, asılıp durum, aha bacaklarım sızlı. Hastayım, yiyordum, ha yiyenler de Balıkesir'e gitti bazı, senden ilgilenmeyi onlar.
Aynen, alem işinle gücünle.
He?
Herkes işinle gücünle.
Vallahi herkes işinden gücünden canım, ne yapayım. Aha evde asılıp durum, ne yapayım, otur.
Nasılsın abla, iyisin değil mi?
İyiyim diyeyim.
Rahatsız etmedik seni.
Hı?
Rahatsız etmedik değil mi?
Aa, iyi iyi, sağ olun. Allah bin kere razı olsun. İyi.
E üstüne hiçbir şey çekmeden mi yattın böyle üşürsün.
He?
Böyle yatınca üşürsün üstüne battaniye.
Açık mı yattın?
Yo yo hemen hayvanları sulayacaktım. Buraya dedim şey yapayım dedim ha iki
E,
Dinlene.
inek adam da azıcık durur.
Hemen uzanıvardın herhalde.
Ha?
Hemen uzanıvardın herhalde.
Ha hemen ne? Öyle bacaklarım ağırdı da.
Ha.
Buraya dedim bacak uzanıvereyim dedim. Vallahi canım oğlum. Sabahı diri yapayım bak yedi. Böyle belimdeki ağrı böyle dizlerime iniyor. Dizlerimden böyle kafama çıkıyor. Ha yiyenlere biraz hap söyledim dedi. Acık hapından ayaktayım.
Hı.
Ne yapayım canım kızım?
Konakpınar'da sağlık ocağı yok mu? Oraya götüren yok mu?
Ben beni kim götürecek ah kardeşim? Geldik sana bir anlatayım dinle. Hani bu oyculuk başıma ya.
He?
Oyculuk. Hani aha, muhtarlık.
Ha, oyçuluk diyor. Muhtarlık ha.
Hı. Sen bizim köyü daha sen neydi? Hiç bildiğin yoksun. Dinle. Acı şey getirip verecek var mı? Yok. Bana ne o yatmadınız diye şimdi kimi tutacak alem? Herifin samanını gedikteki duran adamın samanını yakmışlar.
Ben ne o yatmadınız diye.
Hı. Ama gözünle görmeyince kızım kimi tutacağım?
Aynen.
Yavurdan bok.
Aynen. Herkes işine geldiyse iyi.
Ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Vallahi çok zor oğlum. Acık dün buraya bir şey adamları geldi. Bak akan yerleri görüyor musun canım oğlum? Elim ayağım tutup da daha bak. Kışın kuzu verdiklerinden. Elim ayağım tutup.
Vallahi abla işte geçen sene evvel sene aktarttık. Adam bulduk aktarttık.
Ey Allah yüz bin kere razı olsun.
E, adam da bulunmuyor. Çatı da çok kötü senin. Ağaçlar da kötü.
Ben a, a,
Ya baksana göçüverecek gibi.
İşte
a, satan göçecek, göçecek, içinden dışından göçecek.
Ya.
Dün buraya hani belediyeden adamlar geldi.
he.
Ha.
Bana dedi, boklu dedi, arttır dedi, sen oraya ev kurulacak dedi. Ben de dedim, elim ayağım tuttu yok dedim, git dedim, muhtara söyle de dedim, asıl bilsin, attırı bilsin dedim. Öyle baktı, cızla gitti. Ne yapayım ay oğlum vallahi.
Ha prefabrik, prefabrik mi yapacaklar buraya?
Hı?
Prefabrik ev mi yapacaklar belediye?
Ha, oraya, ben satan bende dellik var ya, yedi. Adamlar buraya İbrahim Hoca ev yaptırıverecekti.
<laughs> Biz, biz, biz teklif ettik önce de.
Ne? Hayır,
Ha.
Arzu ablalardan önce.
vallahi billahi kızım.
İstemedin mi?
İstemedi.
Yo yo. Ben dedim hadi dedim bu evlerden dedim çıkmayayım da dedim. Üstünü bağlı dedim. Un atladı bilsin, çatısını mısısını dedim. Sonunda da pişman oldum hemen.
Ya.
Geçti galik. Geçti canım kızım geçti.
İnşallah yakında kışa kadar olur ya ev.
He?
Prefabrik yaparlar inşallah kışa kadar.
Aha yapacaklarmış lafla bilmiyorum. Dün buraya ha adam geldi, bir adam geldi. Hanını tanıyayım ben, bir adam geldi. İyi sen ev olacak buraya dedi. Bu oklattı. Oğlum dedim git muhtara söylen dedim.
Tabii ben ne yapayım?
Ben, ben ne yapayım elim ayağım tuttu yok dedim. Aşağı zorumla ineyim değnekte, değneğle dedim. Vallahi değnek yürüdü. Değnek olmasa işim kök. Kök.
Ne yapayım ha kızım vallahi ana yok, baba yok, kardeş yok. Halini anlatacak yok.
Aynen.
Ha, ha bir tek kişi ha, atılıp durum ne yapayım ay oğlum.
Zor.
Bakacak yok, tutacak yok.
Olsun bakalım, Rabbim büyüktür.
Ne yapacaksın? Allah'ım büyüktür bakalım.
Aynen.
Ne yapacaksın?
Buzdolap duruyor değil mi hala aynı eski?
Duruyor.
Neyse bakalım bu ev olsun da olmazsa yeni bir buzdolap alırız ev olduktan sonra. Şimdi hiç ellemeyeyim onu.
Ey, ha, ha oraya bari getiribin vallahi oğlum.
Heh, orayı tamam.
Ne yapacaksın gene kırık çıkık oluyor işte, ne yapacaksın koyuyor diyelim.
Heh. Oraya yapsınlar bakalım para fabrika yap.
Ha çay yapayım size için bu yerimden.
Sağ ol, gidelim biz.
Vallahi için be.
Gidelim gidelim abla, hiç sen hiç zahmet etme.
Ha, daha da siz hemen nereden geldiniz, nereye gidiyorsunuz? Hemen yoğurtun bir çayımı için.
Muzaffer abiye gidiyoruz biz.
Ama gene gidersiniz oğlum.
Çabuk olmaz şimdi, çay zaman alır yani.
Ha, tüp baya tüpüne.
Olsun.
Günler de kısa ya.
Aa, dün ha, tüpün böyle başlığı çıkıverdi.
Ha.
Öte uğraştım, böyle uğraştım takamadım. Yiyen Halip oradaymış, küçük yiyen askerden gelen. Şunu oğlum ben takamadım ya, nasıl oluyor dedim. Ay gel buraya dedi, sen yanlış takmışsın dedi.
Ha.
Çocuk takıverdi. Allah razı olsun da beyin abilerinin yanına gideceğim diyordu Balıkesir'e.
Ee,
Vallahi onlar benimle ilgilenmiyor oğlum. Bunlar da gariban hakları geçecek.
Öyle öyle, boş ver.
Hı. Anaları öldü onların da, babaları öldü onların da. Kimi kimseleri yok. Ha gene bazı bollara geliyor, yoklar diye de gidip varıyorlar.
bu ocağı kullanıyor mu ocağı?
Aa kullanmıyor musun? Ha kül bütün alınacak ha onları ne yapacaksın oğlum?
He?
Kullanıyoruz. Ne yapacaksın? Ha gene o oraya da vuruyor. Ha makinede var.
Tabii canım, odun da yakarsın bir şeyler pişirirsin tüpün bitince.
Ha odun odun. Vallahi oğlum. Meksut rahmetlik. Yukarıda bir tarla var, on üç dönüm. İri. Orayı Mesut rahmetli yeter ve dedi. Daha ondan beraber aha öyle Mesut rahmetlinin verdiğinden beraber. Aha bana bir kucak odun getiriverdi. Aha umum kaç seneden beri ha görüp göreceğimiz ha o bir kucak odunla.
Aynen.
Ne yapacağım?
Kim kim ekiyor tarlayı?
Hı?
Tarlayı kim ekiyor?
Erdem Kandemir. Öteki mahalleden. Gene akraba oluyorsa teyzelerin olsa da
Hmm.
İ- İcarını vermiyor mu?
faydasız. Hı?
İcar parasını vermiyor mu?
İşte odun getiriverdi bir bana başka yok. Hadi ha, duvarın dibindeki. Onu da geçen sene gitti ha.
Ha. Ya gideceğiz mi hadi?
Gidelim.
Hadi gidersiniz bakalım odunu bir çay yapayım ben şimdi.
Gidelim bir gün.
Ya hazır olsa da içeride abla zaman alır şimdi.
Abo, Acık cevizden koyuvereyim de. Duyuyor musun?
Hı.
Acıktan ağlar olduysa onlardan da koparın. Bakayım gene gelirsiniz, ilersiniz, götürün.
Tamam.
Nacip elinde kadar.
Ayşe ablamı tanıdın değil mi? Ayşe ablamı.
Hı?
Ayşe ablamı tanıdın değil mi ablamı?
Tanıdın beni de.
Ya, geldin, geldin ya canım buraya geldin ya. Vallahi bak, rahmetlik Meksud, rahmetlik kurban olayım, asarı Meksud.
Ya.
Hiç bana kıyamazdın, sen bu canı arayacaksın. Sen bununla ne uğraşıyorsun diye durdu, rahmetlik hepsi de genç öldü.
Tabii canım ya.
Onların öldüklerinin hepsi benim ufağım.
Hmm.
Öldü, hep eceli gel. Hiç hastalığa yatmadı. Aha böyle gene sızıdan, ağrıdan, tansiyondan. Ayıma gelin vardı, yaşı dinlemesin. Hani senin gibi. elli dokuz yaşında da kaldı, yetmişi bile girmedi.
O da mı öldü?
O oğlunu askere yolladı, elini ayağını kınaladı da geldiğini göremedi. Aha, o zaman son konuştuk. Bana dedi ki ne? Baba dedi, bağırın dedi. Benim beş, beş altı ay kaldı gelecek dedi. O zaman son konuştuk. Hiç hastayım, hastayım diye. He. Hayvanlara dedim, arada ende bir hava yağıyor, bir hava yağıyor, böyle ne bilmiyorum. Ortalık size bir çamur. Bir aşağıda hacı var, Kürt kızı. Bağırıp batır. Ne kızı? Yani çocuklar telefon açıyor. Şey, kız acıdan gelmiş sizi görmüş ya, sen ne kızım ben yani acıp batır. Acaba adam ona acaba aklı gitti diye. Soktu gelsinler, şey gelsinler. Kalp krizi geçirmişsin ben. Kurban olduğum. Genç öldü. Yavrudan ne göremedi. Yerinden birine de kıyamaydı. Hani sizin gibi kızın biri kocada. Kocaya verdi. Aha üçü de Balıkesir'de, bir ne var, ikisi de işte, bir de bunlarda işte galiba hakkı geçecek daha bir Şey dedi, askerden gelsin de dedi, öyle vereceğim ben o dedi. Geldiğini göremedi kızım. Hepsi hasret gitti. Bunlar da gariban. Hakları geçecek kızım, bakan yok, tutan yok. Eter günleri buraya çıkmış gel. Ee, sen bana acı şey yapsan ya. Niye canım oğlum, niye? Hı, biri bak. Acık bana şey yap da, iyi.
Yardım mı diye?
Aha, hala, satan halasında yardımı Allah yüz bin kere razı olsun. Hani azıcık devlet para veriyor, halal olsun. Yetim çocuklarım, ben onların birinde hatırını kırmayayım, vereyim. Allah bana verirse ben de onlara vereyim. Hı hı.
Tabii canım.
Gidersen kızlarla borda git dedim. Akşam evine gelirsin dedim. Ben ayakta dikilemeyim dedim. Niye danasından neyle bahsedeyim dedim.
Aynen.
Aa, bunlara ben de bakamayacağım. Yiyenler isteyip para da istemeyeceğim, pul da istemeyeceğim. Ellerine verivereceğim kızım. Ne yapayım?
Öyle öyle aynen. Olsun olsun başka.
Tavuk eti var abla, onun içinde de dolaba koy onu.
O hadi her zaman getiriveriyor Allah.
Ya.
Kurban olduğum Allah.
Kurumasın Amin amin.
Abo size yeter. Ben ayakta dikilemeyim, yürüyemeyim.
Aman önlem bomboş kalmış.
Göçecek, göçecek, göçecek kızım.
Ya.
Aa, yanların şeyini yaptılar da öyle gittiler.
Arzu abla biraz da para bırakayım ben sana da.
Kalk sen al. Yani oğlum hadi Allah kabul etsin. Allah size daha çok versin.
Amin.
Dur boyu bak dur.
He.
Sen git narlardan kopar gel. Oldu mu bilmem. Ben gir bahçesi narlardan kopar. Bunlar da biraz dökülmüş de yer dökmüş de ben soydum mu diyor. Bu yüreğim de baklava yapar, gelecek şey yapar. Bu cevizler, bunlar da kabuklu çıkmıştı ben soydum.
Karar, kararmış onlar.
Allah yüz bin kere razı olsun. Oğlum sıkıntılarımı gidereyim. Vallahi billahi oğlum benim ayağım tuttu yok. Ah şimdi akşam sabah kapancadayım. Kızan diyor sen diyor. Ne sen yapıyorsun?
Yeter yeter abla yeter.
Yeter yeter çok koydu.
Yeter.
Hadi daha buyurayım he.
Yeter.
Yeter yeter.
Hadi da nağlardan azıcık git.
Narlar açılmamıştır daha.
Oldu ikisini aldı helal. Hem gelin dikilsin.
Tamam geçerken bakarım ben. Tamam yeter abla yeter.
Yeter ablacığım.
Halal bal olsun. Bak alın yandan nağlardan iki bakayım.
Nerede narların?
İki üç tane alın. Ha, bak. Bunlar yedi. Biz anlar bu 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 yemişler, yemiş var bu yemiş.
Ya yemiş zamanı gelmedik.
Bilmem o zaman genelde bu yemişler. Döküldü, gitti, böyle ganimet bak hele bak yedi. Aman gel bakayım dağlarda olursa. Ülkenin hakim kaptı. Bunlar öyle kuşlar gitti.
Nerede yer abla?
Ee, burası
Yok burası narlar ama.
burası göçmüş bak. Nerede yıkılacak artık.
Nereye ev yapacak o aşağı mı?
Şu aşağı.
İyi işte bir, gö bir, iki göze bir göze oldu mu yeter. Ama yıkılıyor neresini yapacağım onu?
Bak göçmüş orası. O bunun tamirli gerek almamış ki zaten. Bunlar olmuş mudur acaba?
Yemişlerde bir çoktu bir çoktu bir yere. Aman gidelim.
İki elinden alın. Hadi ha bu tarafta var gelin.
Ha?
Yok bunlar alın, bunlar alın. Ya bunları böyle kuşlar yiyip gidiyor. Alın.
O tarafta yok yok.
Oldu mu bilmem içlerinde hiç bakan yok. Bunlar yarın böyle dökülüp dökülüp dökülüp.
Hadi öte tarafta.
Bunu dikenler bir avuç toprak oldu.
Al. Al.
Bazı oraya ocağlar bağlamış.
Aha şunları al hele canım oğlum, boyun uzun.
He.
Hangini?
Aha de bunlara bak iyi. Hele bak ailem de bunları al hele bak.
Baktık. Tamam abla yeter, üç dört tane aldık.
Ayşe gelin.
Ha.
Gel ha bunları. Ha oğlan şunları uzansın ası. Asılı içinden.
Eremeyiz oralara, eremeyiz.
Bu açılmamış daha.
Ne buralarım açılınca oluyor herhalde oğlum.
Herhalde.
Lan narzaları çok da mallar ne yapmış görmeyin mi? Hangisi üst kıya bak aşağı yat. Vallahi geçen sene daha iyiydi. Kolu bu da yerdeydi. Dibine hep kuşlar dök vardı. Mallar döküldükçe yedi.
Bunlar hep sana mı ait?
He?
Bunlar hep sana mı ait?
Bize ait ya.
Bayağı büyük o zaman burası.
He?
Bayağı büyük burası.
Büyük ya de orada yiyenlerin yerleri. Sahip yok oğlum. Diye bak aha, kapısını beriden açtılar. Arayıp soran yok oğlum. Bu köyde Efe takımı çok çok. Aha göçtü. Ne olacak oğlum? Ağlı yok, baca yok. Koca Türkiye senin olsan olacak. Hadi oğlum.
Evet.
Hı, aha. Vay iti değil mi?
Baba.
Vay onlar dibine yel dökmüş de. Daha da tepesinde çok ötekilerim döküldükçe ben onları.
Ha.
Elime geldikçe pazarlayayım, toplayayım.
Hadi Allah'a ısmarladık bakalım.
Güle güle, uğurlar olsun. Bir çayımı içmeyiniz gelip de be.
Abla hep e, şeyde gidiyoruz ya Muzaffer abiyle, hep işimiz böyle şeyle.
Oraya mı gidiyorsun?
He, zamanlı olduğuna öyle.
Ee, hadi bakalım nereye geliyorsun?
Hazır hazırda olsaydı denk gelseydik çay üstüne.
Bak şeye bak. Kasım'a kadar durursa bu nağlar duyuyor mu? O zaman daha tatlanıyor, duyuyor mu?
Tamam.
Kasım'a kadar durursa kuş dökmese. Gelince bunları buradan bir ufak toprak çıkarın da topla bunları.
Amin hepimizin hepimizin.
Evi buraya mı yapacaklar?
Ya?
Ev buraya mı olacak?
Hı.
İyi güzel.
Hadi bakayım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar olsun güle güle gene buyurun. Nar zamanında duyuyor mu?
Tamam.
Gelin de bunları çürümeden topla.
Tamam bakalım.